Bakın İbnül Cevzi bu konuyla alakalı gerçekten dünya hayatının önemini anlatarak kısa bir yorum yapıyor. Diyor ki kendi kendime düşündüm ve kendimi her şeyden iflas etmiş olarak gördüm. Düşündüm, baktım ki gerçekten ben her konuda iflas etmişim. Ve dedi ki karıma güvensem istediğim gibi olmaz. Görünüşü güzel olsa ahlakı mükemmel olmaz. Ahlakı tamam olsa bana değil kendi amacına hizmet eder. Belki de benim ölmemi bekler. Çocuklarıma güvensem durum yine aynıdır. Hizmetkarım ve müridim de aynı. Eğer benden onlara faydası yoksa beni istemeyeceklerdir. Her birimizin hayatı bu değil midir kardeşler? Birileri birilerine fayda vermiyorsa yüzüne bile bakmıyor. İbnül Cevzi bu konuda doğru bir söz söylüyor ama sadece burası bile bize yeter. Dünya hayatını anlatacak kadar yeter. Dolayısıyla bizim bu konuda insanları razı etmek yerine Allah'ı razı etmemiz lazım. Sonra İbnül Cevzi diyor ki hepsinden bahsettikten sonra dosta gelince onu nereden bulacaksın? Allah için seven din kardeşi ise Anka Muğrib gibidir diyor. Yani ta Mağrip'ten gelen anka kuşlarından bahsediyor. Onun gibi yani çok zor bulunur demek istiyor. Öylesini bulmak imkansızdır diyor. Marifetler hayır ehlini arıyorlar, oysa onlar yoklar. Yalnız başıma bir kenara çekildim ve nefsime döndüm. Baktım ki aynı şekilde bana karşı samimi değil. Nefsi bile kendisine karşı samimi değil ve güvenilir bir noktada durmuyor. Yaratandan başka güvencim kalmamıştı. Gördüm ki eğer onun nimet vermesine güvensem belasından emin olamam. Affını umsam cezalandırmasından emin olamam. Allah'a yemin ederim ki diyor, gerçek yaşam ancak cennettir diyor. Ve hoşnutluğun kesin bir biçimde bilindiği, hainlik etmeyen ve eziyet çektirmeyenlerle birlikte yaşanan yerdir diyor. Dünyaya gelince burası böyle safaların bulunacağı yer değildir. Dünyada mutlu olmaya çalışmayın kardeşler. Vallahi dünyada mutluluk arayan bulamaz. Eşine güvense olmaz. Babasına güvense olmaz. Nefsine güvense olmaz. Allah'tan başka güveneceğin hiçbir şey yoktur.
Onun için biraz önce dedim, adımınızı cennete atıncaya kadar imtihanlar bitmez, devam eder. Allah Azze ve Celle dünya hayatına bir kıymet vermemiştir kardeşler. Çünkü insanoğlunu aldatan şey dünya hayatıdır. Bunu unutmamamız lazım. Allah Azze ve Celle dünya hayatına bir sivrisineğin kanadı kadar bile değer vermemiştir. Kıymet vermemiştir. Eğer vermiş olsaydı kafirlere bir yudum su bile içirmezdi. Onun için zuyyine lillezine keferul hayatud dünya. Allah Azze ve Celle diyor ki dünya hayatını kafirlere süsledik diyor. Bakın kafirlere süsledik diyor. Oysa Müslümana da süslenmiş. Süslenmemesi lazım. Ona öyle gelmemesi lazım. Aklını başına alması lazım. Bir yerde kendi nefisine dur demesi lazım. Bakın Allah Azze ve Celle yine bir ayet-i kerimesinde diyor ki hani cihada çıkın denildiği zaman insanlar yerinde oturup kalıyorlar. Hicrete çıkın denildiği zaman yerinde oturup kalıyorlar. Bizler de Allah için bir şeyler yapalım dediğimiz zaman yerinde oturup kalıyor insanlar. Allah Azze ve Celle böyleleri için diyor ki "Eraditum bil hayati dünya minel ahire." Yoksa dünya hayatını ahirete tercih mi ediyorsunuz diyor. Ve fema metaul hayati dünya fil ahireti illa kalil. Oysa dünya hayatının faydası ahiretin yanında pek azdır. Ah keşke bir anlasalar. Ah keşke bir bilseler. Bu sebepten dolayı kardeşler bizim şunu zihnimizden hiç çıkartmamamız lazım. Bizi aldatan dünya sadece sizin anladığınız gibi para değildir. Bazen yemektir, bazen içmektir, bazen evliliktir, bazen giyinmektir, bazen barınmaktır, bazen dinlenmektir ve bazen de görmektir diyor. Ali radıyallahu anh Ammar bin Yasir'e diyor ki bu lezzetlerin hepsini aşağılar derecesinde, değersiz görür derecesinde diyor ki, çünkü bazı abilerimiz de bazı kardeşlerimiz de dünya hayatının bazı şeylerinden dolayı çok üzgün oluyorlar. Bunu üzerlerine alsınlar. Ali radıyallahu anh Ammar bin Yasir'i üzgün görünce diyor ki ey Ammar, eğer bu üzüntün ahiret içinse ticaretin karlı olmuştur. Yok eğer bu üzüntün dünya içinse o zaman alışverişinde zarar etmişsin sen. Yani senin derdin ahiret olsun, üzüntün ahiret olsun, tasan ahiret olsun. Ve bir alimin dediği gibi bu bahsettiğimiz yedi tane mesele, yemek, içmek, evlilik, barınmak. Diyor ki yemeklerin en iyisi bal ise o bir sineğin ürünüdür. Bir sinek, tiksindiğiniz bir sineğin ürünüdür.
İçeceklerin en iyisi su ise onu bulmak kolaydır, kaybetmek de zordur diyor. Her yerde vardır zaten. Ne için mücadele ediyorsun? Ne için? Bunu şimdi söylüyorum, siz anlamıyor olabilirsiniz. Ama eskiden bal çok kıymetliydi kardeşler. Eskiden bal çok kıymetliydi. Araplarda da su çok kıymetliydi. Bizim zamanımızdaki gibi değildi. Ama düşünün, tiksindiğiniz şeylerden dolayı ahireti bırakıp dünyayı tercih ediyorsunuz. İsa Aleyhisselam meseleyi özetlercesine bir söz söylüyor kardeşler. Diyor ki dünya bir köprüdür. Üzerinden geç ancak onu imar etme diyor ve çalışma diyor. Yani ne demek? Sen bir köprünün üzerinde olsan sen oradan bir an önce geçmeye çalışırsın değil mi? Onu imar etmek için mücadele etmezsin. Uzun emeller hedef koymazsın. Dersin ki dünya hayatı, ben zaten burada yolcuyum. O sebepten dolayı Hasan-ı Basri Ömer bin Abdülaziz'e bir mektup yazıyor kardeşler. Bakın sadece başını okuyacağım. Diyor ki derim ki şüphesiz ki dünya bir göç etme evidir. İkamet evi değildir. Adem Aleyhisselam cennetten dünyaya cezalı olarak indirilmiştir. O halde ondan sakın ey müminlerin emiri. Kardeşler burası cezaevidir, cezaevi. Babamız Adem buraya ceza çekmek için gelmiştir. Biz ise cezaevini kendimize gerçek ev olarak belirliyoruz. Vallahi bu kabul edilecek bir şey değildir. Değildir. Bakın Yunus bin Ubeyd diyor ki dünyayı rüyasında sevdiği ve sevmediği şeyleri gören tam bu sırada uyanan birine benzettim diyor. Ve diyor ki ey insanlar, bütün insanlar uykudadır. Öldüklerinde uyanırlar. Bakın her birimiz rüyada gibiyiz. Dünya hayatı vallahi billahi bir rüya gibidir. Daha önce anlattığım üzere Allah Azze ve Celle insanlara soracak kaç gün kaldı? Bir gün veya bir günden daha az. Bu kadar gereksiz, bu kadar değersiz ve bu kadar kıymetsiz bir dünya hayatı için mücadele ediyoruz. Hayırlı işleri terk ediyoruz. Bakın İbn Abbas dünyayı nasıl tasvir ediyor? Diyor ki kıyamet gününde dünya saçları bembeyaz olmuş, mavi gözlü, köpek dişleri çıkık, sureti tamamen değişmiş bir yaşlı kadın şeklinde insanlara gösterilir diyor. Bu şekle girmiş olan dünya Allah Azze ve Celle diyecek ki bu kadını tanıyor musunuz? Hepsi diyecek ki biz bunu tanımaktan Allah'a sığınırız diyecek. Allah Azze ve Celle diyecek ki bu uğruna birbirinizi boğazladığınız, akrabalık bağlarını kopardığınız, Birbirinize haset ettiğiniz, kün güttüğünüz, aldandığınız dünya budur işte diyecek. Ve yaşlı kadın şeklinde olan dünya cehenneme atılır. Orada şöyle bağırılır. Rabbim bana uyanları ve bana bağlananlar nerede? Bunun üzerine Yüce Allah da diyecek ki ona uyanlar ve ona bağlananlar onunla beraber gitsin diyecektir. Kardeşler, bu konuda iyi düşünmek lazım ve Müslümanın kendi nefsini sürekli sorgulaması lazım. Gözünü açtığında uykudan uyanmış olabilirsin. Her şey için çok geç olmuş olabilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dünyayı tasvir ederken onu kulakları kısa ölmüş bir oğlağa benzetiyor. Leş olan bir oğlağa benzetiyor. Sahabeye soruyor, sizden hiç kimse bunu ister mi diyor. Sahabe diyor ki vallahi ey Allah'ın Resulü, biz bu yaşamış olmuş olsa bile yine istemezdik. Çünkü bu kusurlu, kulakları kısaydı. Oysa şimdi ölmüş. Şimdi ölmüş. Biz bunu nasıl isteyelim ki diyor. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu dünyanın Allah katındaki değeri şu oğlağın sizin yanınızdaki değerinden daha aşağıdadır diyor. Yani Allah katında bir leş gibidir dünya. Daha önce anlatmıştım. Allah Azze ve Celle leşi, pisi Müslümanlar için istemiyor. Kafirler onun peşinden gitsin istiyor. O sebepten dolayı bunu bilmemiz lazım. Ve dünya sevgisinin öyle bir zararı vardır ki kardeşler, bunu her biriniz kendi nefsinize sorun, değerlendirin. Herkesin bir dünya sevgisi vardır. Sorun kendinize, tek tek örnek vermek istemiyorum. Yahya bin Muaz diyor ki, selefin büyüklerinden, dünya diyor şeytanın şarabıdır diyor. Ondan her kim içerse ölüler ordusunda hüsrana uğramışlar arasında pişman olarak dirilir diyor. Bakın çok önemli. Şaraptır şarap, ama nasıl bir şarap? Normal dünyalık şarap içtiğin zaman sarhoş olursun, kendine geldiğinde hemen dersin ki tövbe ettim dersin. Ama dünya bir şaraptır, ancak öldükten sonra aklın başına gelir. O zaman da çok geç olur. Yani ne demek istiyoruz? Akılları baştan alan bir şaraptır o. Akılları örten bir şaraptır. Dolayısıyla dünya sevgisi İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi her günahın başıdır. Her günahın başıdır. Bakın sapanlar neden sapıyor? Kafirleri tercih edenler neden tercih ediyor? Hakkı görmelerine rağmen Müslümanlardan yüz çevirenler neden yüz çeviriyor? Mutlaka dünyalık bir menfaat vardır kardeşlerim. Mutlaka insanların kendi aralarında bir menfaatleri vardır.